Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Tabii ki de yanımda sınıf arkadaşlarım da var. Videomda gözükmeyi istediler. Yani şu fren şu yazıyor zaten. Yani pek okuyamıyorum şu İngilizce yazıları. Ay. Diğeri de bu. Evet. Bugün bu oyunu oynayacağız. <coughs> Bu arada hala hastayım azıcık. Burada parkur yapıyoruz. Yere değmememiz gerekiyor galiba. Yani arkadaşlarım girmiş. Ben de zaten o yüzden girdim. Sonra da işte video çekmemi istediler. Yani. Aa, düştük. <coughs> Ya bazen zıplamıyor karakterim. Evet. Arkadaşlar ben şuna basıyorum. Aman boşver. O çarpı 5 olmuş. Arkadaşlar çarpı 5 olmuş. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Kaç kişi geçti lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şu yıldız öldürmüyor mu bizi yani? Çünkü parlıyor ya, lazere benziyordu. Evet geçiyoruz öyle. Ben arkada kaldım. Neden beni arkada bırakıyorsunuz? Ya düştük. Düştük arkadaşlar. Ya zıplayamıyorum ki. Heh.
Evet. Hadi az kaldı. Ya arkadaşlar neden ben? Neden hep ben düşüyorum? Çarpı 3 oldu. Hemen geçmem lazım. Oho, Ege geçmiş bile. <coughs> Yahu. Neden benim kameram falan yamuluyor acaba? Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim. Aa, şimdi de çarpı 4 olmuş. Renklere ne oldu? Saçımın rengi mavi olmuş. Yani mavi saçlar Robux'luydu da. Hopladık. Kardan adam var. Şimdi biz bebek miyiz? Allah'ım. Neyse. Yeni başladı. Of. Neden 4 dakika veriyorlar ki bir tek? Düşüyordum. Ve biz kızlarla gidiyoruz resmen. Aa, düştük. Hadi. Bu arada saçımın rengi geri dönmüş. Yani ne yaptılarsa artık renklere. Ya neden ben? <coughs> Al işte. Gene yaptınız yapacağınızı. Mavi oldu burası. Burası turuncuydu normalde. Diğer ilerisi de yeşil falan. Ay geriymiş bu.
Ya bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim. Lan geriymiş gene. Abi renkleri ne yaptınız? Veya nasıl yaptınız? Ha, burada. Şimdi biz bir şey göremiyoruz şu an. Yani neredeyse. Kameram da pek dönmüyor. Ya. Lan. Ten rengim mavi olmuş. Ne yaptınız siz bu oyuna ya? Tersmiş ki. <coughs> Orada ezan okunuyor. Galiba. Tabii. Ya. İlla ben mi düşmek zorundayım acaba? Aha, kalkan var. Korunacağız. Oh be. Bir zahmet. Onu diğer turda alsaydınız bari ya. 30 saniye kaldı. Şimdi 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hayır. Ya ben direkt oraya atlamaya çalıştım ya. Ne yaptım ben? <coughs> Gene zıplayamadım var ya, sinir oluyorum şuna. Bir dakika. Gelme arkadaşlar. <coughs> Ya ben neden önce veya geç veya erken zıplıyorum? Al işte gene bu renk. Şu renkten nefret ettim artık. Yeter yani, yeter. Almayın bir şu rengi. Sonra da ben gitmiyorum oluyor.
Mesela bak kırmızı renkken burası koyu yeşile döndü. Mesela benim saçım kırmızıyken maviye döndü. Bu ne? 3 dakika kaldı zaten. Şimdi ben illa burada kalmak zorunda mıyım? Ya şuraya ilk kez basamıyor muyuz ya? Oh be. İlerledim bir zahmet. Aynı yerde. Aha mesela burası morken ten rengine dönmüş. Şimdi lazer varmış ortada. Biz onu görmedik, öldük. Ha, al. Mutlu musunuz? Ben neden hep düşüyorum ya? Parkur yeteneğim mi bozulmuş benim? Parkur yapmaya yapmaya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.